Herkese merhaba. Bugün BİM 20 Ocak, hafta boyu devam eden sofra indirimli sofra ürünleri sizler için topladım. Videoya geçmeden önce aktüel ve indirimden erken haber almak için kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk olarak Dost tam yağlı yoğurt 152 lira. Piliç acılı kebap 69 lira. Piliç salam 65 lira. Dilimli hindi salam 19 lira 75 kuruş. Tombik piliç baton sucuk 59 lira. Piliç döner 69 lira 50 kuruş. Efsane pirinç baldo 189 lira. Lor peyniri 53 lira 50 kuruş. Binvezir tam yağlı kaşar peyniri 259 lira. Aknas tam yağlı tost peyniri 335 lira. Binvezir tam yağlı klasik beyaz peynir 149 lira 50 kuruş. Tombik piliç sosis 69 lira. Binvezir eritme peynir 192 lira 50 kuruş. Dost tam yağlı süzme peynir 187 lira. Aknas tam yağlı tava peyniri 155 lira. Tombik dilimli piliç sucuk 79 lira. Emin dana parmak sucuk 299 lira. Sırım natürel sızma zeytinyağı 279 lira. Sırım zeytinyağı Riviera 459 lira. Sole ayçiçek yağı 95 lira. Sole margarin kase 22 lira 50 kuruş. Dost ayran 49 lira 50 kuruş. Dost yarım yağlı süt 33 lira 75 kuruş. Saban beyaz nohut 87 lira 50 kuruş. Saban kırmızı mercimek 46 lira. Saban pilavlık bulgur 27 lira. Serel üzüm pekmezi 87 lira. Serel tahin 93 lira 50 kuruş. Yurdum közlenmiş biber 85 lira. Yurdum közlenmiş patlıcan 51 lira. İnci siyah zeytin 139 lira. Efsane un buğday 50 lira. Makarna ve şehriye çeşitleri 13 lira 75 kuruş. Peripella kakaolu fındık kreması 89 lira. Queen kağıt havlu dev rulo 39 lira 50 kuruş. Queen tuvalet kağıdı 105 lira. Yüzey temizlik havlusu 70 lira. Işıl sıvı sabun 82 lira. 20 Ocak, BİM hafta boyu sürecek sofra ürünleri şok indirimler bu şekildeydi. Fiyatları nasıl buldunuz? Yorumlarınızı beklerim. Videomu beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese keyifli alışverişler.